Oğlum yine mi şaklabanlık yaptın lan arkamdan? Bir tane düzgün fotoğrafım yok sayende.
Ne var oğlum, ileride çocuklarımıza gösterip güleriz işte.
Sen gülersin. Benim kimseye gösterecek bir tek fotoğrafım yok sayende be abicim.
Hele şükür. Bana da var mı? Şarap yoktur ama değil mi? Neyse canım. Biz de bira içeriz artık, ne yapalım? Durağa uğradım az önce. İzin aldığını söylediler. Kemal bakıyormuş yerine.
Her şeyden de haberim var bakıyorum.
Sana söylemiştim. Her şeyini elinden alacak demiştim. Önce Bahar'ı, şimdi de işini aldı işte.
Birlikte ev tutuyorlarmış. Bundan da haberin var mıydı?
Buralardan mı?
Uzaktan. Çok uzaktan. Evlenince de oraya taşınacaklarmış.
Asla evlenemeyecekler. Asla izin vermeyeceğim. Hadi. İnat etme işte Berat. Zaten çok vakit kaybettik. Artık birlikte hareket etme zamanı. Dik dur biraz, hadi kendine gel. Söz veriyorum o eve asla taşınamayacaklar. Onların evlenmesine izin vermeyeceğim. Bunun için her şeyi yaparım. Ama senin de bana yardım etmen lazım. Bak, beraber olursak önümüzde hiç kimse duramaz. Bu saçmalık bir an önce sona erecek. Bahar da Kemal de ait oldukları yere geri dönecekler. Ama bunu tek başıma yapamam. Berat lütfen bana yardım et. Bak, söylediklerimi harfi harfine yaparsan Bahar senin olacak, söz veriyorum. Anlaştık mı?
Şimdi ben senin söylediklerini yaparsam Bahar benim olacak mı?
Elbette senin olacak. Bahar senin, Kemal de benim olacak. İkisi de ait oldukları yere geri dönecekler. Kaybeden biz olmayacağız. Bu sefer değil. Bu sefer biz kazanacağız. Yani tamamdır. Benimlesin.